Mr. Cep Medya'dan herkese merhaba. Günlük hayatımızın değişmez bir parçası haline gelmeye başlayan yapay zeka özellikleri akıllı telefonlarda da karşımıza çıkmaya devam ediyor. Bu videomuzda akıllı telefon ekosisteminin en önemli oyuncuları arasında yer alan Samsung markasının yapay zeka ile donatılmış S24 Plus modeline yakından bakacağız. Geçtiğimiz günlerde S24 Ultra'yı kanalımızda incelemiştik. Yukarıdaki bağlantıdan ya da bitiş ekranından o videoya ulaşabilirsiniz. Galaxy S24 modelinde yapay zeka ile neler yapabileceğimize ve teknik özelliklerine yakından bakalım. Galaxy S24 Plus'a tasarım olarak baktığımız zaman bir önceki seriyle hiçbir fark yok diyebiliriz. Sadece arka kısmındaki flaşın yeri değişmiş. 6.7 inç büyüklüğündeki ekranı Full HD Plus çözünürlüğe sahip. Bu ekran 120 Hz yenileme hızına ve 2600 nit maksimum parlaklığa kadar ulaşabiliyor. 196 gram ağırlığında ele oturan hafif bir telefon. Bu modelde ekran biraz daha büyümüş ve görüntülerin netliği de artmış durumda. Cihazın donanım özelliklerine baktığımız zaman işlemci tarafında Galaxy S24 Ultra modelinden farklı olarak Snapdragon 8 Gen 3 yerine Exynos 2400 yongasına yer verilmiş. Bu işlemci ile birlikte batarya süresi uzamış durumda. Oyun deneyimi sırasında ısınma problemleri arttırılan buhar haznesi sayesinde azaltılmış durumda. Cihaz 256 ve 512 GB depolama kapasitesi sunuyor. Arka tarafta üçlü kamera dizilimi dikkat çekiyor. Kameralar sırasıyla 50 megapiksel ana kamera, 10 megapiksel telefoto kamera ve 12 megapiksel geniş açılı kameradan oluşmakta. Ön tarafta ise 12 megapiksel öz çekim kamerası bulunuyor. Cihazda 4900 mAh kapasiteli bir batarya, 25 Watt kablolu şarj desteği sunulmuş. Ayrıca kablosuz ve ters kablosuz şarj desteği de mevcut. Galaxy S24 Plus kompakt boyutları, güçlü donanımı ve etkileyici kamera sistemiyle kullanıcıları cezbetmeyi amaçlayan bir amiral gemisi olarak öne çıkıyor. Samsung Galaxy S24 ailesi gücünü yapay zeka teknolojilerinden alan pek çok yeni özellik sunuyor. Akıllı telefonun en temel rolü olan iletişimi geliştirmeyi amaçlayan yapay zeka özellikleri sunan Galaxy S24, dil bariyerini ortadan kaldırmak için Live Translate, telefon görüşmelerini iki yönlü ve gerçek zamanlı olarak hem sesli hem de metin desteğiyle çevirebiliyor. Galaxy S24 ailesiyle sunulan bir diğer önemli yapay zeka özelliği ise chat asistanı.
Chat asistanı mesajlar yazmaktan tutun da sosyal medya için başlıklar üretmeye kadar pek çok farklı senaryoda kullanılabiliyor. Bu asistanı hali hazırda yazdığınız bir mesajın tonunu değiştirmek için de kullanabiliyorsunuz. Bir diğer yapay zeka özelliği ise web asistanı. İnternette gezinirken haber ya da makale okumak istediğiniz zaman yazı çok uzun ise size yazının özetini çıkartabiliyor ve istediğiniz bir dile çevirebiliyor. Pro Visual Engine teknolojisi sayesinde fotoğrafları düzenlemek için de yapay zekadan yararlanılıyor. Uzak mesafeden bile çekim yapsanız dahi yapay zeka desteğiyle çözünürlük düşmüyor. Circle to Search özelliğiyle de ekranda işaretlediğiniz bir objeyi webde aratabiliyorsunuz. Ses kaydı asistanı ile de kaydedilen sesleri düzenli metinlere dönüştürebiliyorsunuz. Kayıtta birden fazla ses varsa her konuşmacının sesini ayrı ayrı tanımlıyor. Gördüğünüz gibi Samsung Galaxy S24 serisini yapay zeka ile donatmış durumda. Siz bu özellikleri nasıl buldunuz? Görüşlerinizi merak ediyorum. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir başka inceleme videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.